Selamlar dostlar, ben Dizi Sare ve Recep abiyle beraber bugün gündemsi gibi bir şeyin kaça geldik lan? Kaç oldu? yirmi dokuz diyelim, belki yirmi sekizdir, belki otuzdur.
Yaklaşık bir buçuk ayda atmadım.
Bayağıdır da çekmiyoruz çünkü sakatlanmıştım ben, o yüzden bayağı bir ara verdik. Bayağı bayağı bir ara verdik. Şimdi yeniden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun bu haftanın oyun haberleri geldiği zaman biliyorsunuz ki Half-Life Alyx e, güzel bir oyunu çıktığı zaman hani ama oynamak için V R'ınız gerekiyordu. E, bir tane mod yapımcıları sayesinde No V R, Half-Life Alyx No V R adlı bir tane mod sayesinde artık klavyeyle mouse oynayabileceğiz bir hale geldi. Yani açıkçası ne kadar sarar, ne kadar eğlenceli olur, ne kadar keyif verir o V R'a göre hazırlanmış bir ortam sonuç olarak. Yani oynanmaz değil, videolardan baktığınız kadar yine oynayabilecek gibi duruyor ama onun tadı V R'da çıkacak bir oyun bence. Ama çok merak edenler ve V R'a ulaşamayacaklar gidip bakabilir yerler, yani modu deneyebilirler. Biliyorsunuz ki Pokemon Go dünyayı kasıp kavurmuştu.
Pokemon Go.
Herkesin eline telefonla sağda solda Pokemon avlıyorlardı. Yola falan bakmıyorlardı. Hatta bir sürü kazalar falan da oluyordu. Yine aynı yapımcının yeni bir oyunu, yeni bir fragman yayınladı N B A Worlds adındaki oyundan. Aslında fragman mı değil, direkt teaser. Oyunla ilgili bir görsel yok. Dünyayı bir basketbol topuna çevirmiş halinde görüyoruz. Demek ki yine bir açık dünyada dolaşacağımız basketbol, farklı farklı basketbol sahalarına gidip farklı farklı görevler yapacağımız ve hani böyle farklı farklı yerlerden karakterlerimizin hem kozmetik anlamda hem de güçlendireceğimiz şeyleri görüyoruz. Yine bir Pokemon Go havasında bir basketbol oyunu görüyoruz. Açıkçası bu oyun beni çok heyecanlandırdı. Çünkü basketbolu bir kere seviyorum. Ve hani ne bileyim mesela bir basketbol sahasına mesela Caddebostan'da mesela bir tane e, Kobe'nin anısına yapılmış bir tane basketbol sahası var. Mesela oraya gidip orada farklı bir görev yapacağım. Yoğurtçu Parkı'na gidip oradaki e, sahada farklı bir görev yapacağım. Bu beni bir tık heyecanlandırdı. Pokemon Go'dan daha çok heyecanlandırdı beni. Konami Super Bomberman'ın yeni oyununu duyurdu. Bundan önce ben P S P'de oynamıştım ilk oyunu ve yani kendi benim oynadığım ilk oyunu. Ee, çok hoşuma gitmişti. Çok keyif alıyordum. Belki şu an küçük olduğum için de yani çok değişik bir dünyası vardı. Böyle farklı farklı şeyler yapıyordunuz. Bayağı keyifliydi. En son oyunun devamı olarak Super Bomberman R iki duyuruldu. Diğer oyunun e, devamı olarak geçiyor. Yani Super Bomberman Party oyunu olarak çok keyifli oldu. Hikaye oyunu olarak pek şey yapamadım ama arkadaşlarla falan onda on akacak bir oyun. Çok saracak bir oyun. Kesinlikle tavsiyemdir böyle arkadaşlar falan oynayacak bir oynuyorsunuz. Super Bomberman çok güzeldir. Haberiniz olsun, Super Bomberman'ın ilk R iki duyuruldu. E, iki bin yirmi üçte çıkması bekleniyor. Biliyorsunuz ki piyasada çok fazla kaykay oyunu yok. Skateboard oyunu yok. E, bunlardan biri Skate e, oyunun adı. Diğeri de ise e, adam akıllı olanlardan Tony Hawk Pro Skater. Geçenlerde onu remaster çıkardı Activision. Şimdi E A Games'in yaptığı Skate dördün çok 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 yani pre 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 alpha dedikleri bir tane video yayınladılar.
It's probably time we showed you
Cidden daha her şey böyle hani nasıl diyeyim, daha böyle mekanik üzerine falan uğraşıyorlar.
where we've been
Mekanik görselliği falan var. Ee, en son böyle videonun sonlarına doğru cidden güzel böyle grafikler de gördük.
and started building. But San Vansterdam wasn't built in a day.
Ki oyun çıkmasına ara sonra biraz daha bununla cilalar daha hoş olur.
We're giving you more freedom, more ways to express yourself.
Grafik anlamdan çok güzel. Mekanik olarak da çok güzel duruyor. Hani sadece kaykay değil, bir tık parkur yapma gibi de bir e, şey mekanik eklemişler.
People are playing and listening.
E, Skate dört Skate üçü falan hiç oynamadım ama Skate dört beni açık heyecanlandırdı. Tony Hawk Pro Skater biraz daha oyun gibi fakat Skate dört biraz daha, daha böyle gerçekçi, realist bir e, kaykay şeyi sunacak gibi duruyor. Mekanikleri falan gayet güzel. Görseller de şu aşamada bile çok güzel duruyor. Daha çık- ne zaman çıkacağı belli değil. E, ama çıktığı zaman eminim güzel olur. Haziran bitti, Temmuz'a girdik. Temmuz'un beşinden itibaren P S Plus'ta aylık olanlar yenilenecek tabii. Bunlardan ilki Arcadegeddon, ikincisi The Dark Picture Man of Medan ve üçüncüsü benim cidden çok hoşuma giden Crash Bandicoot dört. İlk oyunu ben PlayStation birde oynamıştım, ikincisini P S P'de. Bana bir nostaljisi o yüzden ne kadar yeni çıkmış oyun olsa da. Ama Crash Bandicoot cidden güzel bir oyundur. E, fiyatı da pahalı. E, ücretsiz aylık olanlardan e, hazır gelmişken kaçırmayı unutmayın. Bu oyunları da canlı yayında oynayacağız hep beraber. Abone olup bildirimleri açarsanız canlıdan haberdar olursunuz. Veya Discord sunucuma gelirseniz oradan duyuru atarız. Oradan da görebilirsiniz. Gelin yani.
Call of Duty iki bildiğiniz gibi F P S dünyasının atasıdır. Ve Unreal Engine beşte bir hayran yeniden remake yapmış oyunu. Ve deli dehşet iyi gözüküyor. Battlefield beş görüntüsünde, e, Call of Duty iki oynadığınızı hayal edin. Öyle gözüküyor. Ve bunu yanlış hatırlamıyorsam oyunun yapımcıları da görmüş. Twitter'dan birkaç övgüde bulunmuşlar. Çok güzel yapmışsınız diye. Yani ke, is-, gönül ister ki onlar da bu remake'i bu oyun motoruyla birlikte yapsınlar.
Allah Allah.
Şu an
Yani hatta direkt adamdan para versinler alsınlar o kadar güzel yapmışsa.
aynen öyle. Yani para versinler aslında, sonra teaser diye yayınlasınlar, zaten ortalık karışır. Öyle bir teaser yayınlasalar ortalık karışır.
<laughs>
Ya ben bekliyorum Call of Duty ikinin bir remake'ini. Çünkü çok büyük oyun. Çok fazla kitlesi olan F P S oynayan herkesin neredeyse yolundan geçtiği bir oyun çünkü Call of Duty iki. Yani remake'i gelirse ne ala.
İnşallah abi.
Öyle.
Nasip kısmet. Nasip de varsa. Oyun haberlerimiz böyleydi. Film haberlerine geçtiğimiz ise bu hafta üç güzel demek istedik ama üzücü haberler de var. O yüzden ee, isterseniz haberli, film haberlerine geçelim. Johnny Depp biliyorsunuz ama artık bilmeyen yoktur ki son olaylardan, mahkeme olayından falan bayağı olaylı bir mahkeme olayı olmuştu ve cidden e, uzun süren bir süreçti. Her Türkiye kadar uzun sürmemişti büyük bir oradaki mahkeme olayı ama neyse. E, baktığımızda biliyorsunuz Johnny Depp'in en çok bilinen Karayip Korsanlar ve Disney Plus, Disney yani Disney Plus marka, Disney e, Johnny Depp abimize üç yüz bir milyonluk dolarlık bir tane teklifte bulundu. Ve güzel bir mektup yazmış, güzel hediyeler dolu bir e, paket göndermiş. E, şeyin Johnny Depp'in mahkemede bir daha dönmem gibisinden e, bir şey söylediğini görmüştük. Yani e, bundan sonra döner mi?
Tam emin değilim ama şunu da eklemek istiyorum. Johnny Depp'in Karayip Korsanları'ndan çıkarmasının sebebi de eşini dövdüğü için yapılan bir olaydan dolayı Karayip Korsanları'ndan çıkarıldı. Yani ee, acaba Johnny Depp bu özrü kabul edip üstüne üç yüz bir milyon dolar cebe atıp Disney Plus'ta yeni bir dizi için oynar mı veya yeni bir film için? Ee, isterim etsin, özür dilesin. Yani para paradır. Al abi, ne olacak? Boş ver. Yani yoluna bak sen. Yani biz de seni izleyelim istiyoruz seni Karayip Korsan. Jack Sparrow olarak görmekten yeniden istiyoruz. Umarım kabul edersin be abi. Disney Plus'ta yani üç yüz, üç yüz bir milyon ne abi? üç yüz bir milyon dolar. Yuh yani.
Bütçesi kadar.
Ya.
Abi on beş milyon Amber'dan alacağına git oradan.
Harbi ya. Harbi. Ama abi şimdi adam delikanlılık yapabilir yani. Hakkıdır.
Ben öncelikle Bartın Amasra, bir Bartın Amasralı olarak Barış Akarsu'yu çok severim. Bebekliğimde hatta e, beni kucağında tuttuğu bir fotoğrafı bile vardır. Kendisini kaybetmeden önce rahmetliyi. Barış Akarsu Merhaba filmini teaser'ı geldi. İlk teaser'ı geldi. Filmi e, Mert Dikmen yönetecek. Mert Dikmen'i de daha çok şeyden tanıyoruz. Eren Bülbül ve Neşet Ertaş filmlerinden tanıyoruz. Bu zamanında popüler olan insanların filmini yapmayı seven bir arkadaş. E, filmleri de aşırı başarılı değildi. Ama yine de belli bir kitleye hitap etmesi yönünden gayet de iyiydi. Barış Akarsu Merhaba filmi de başrolde İsmail Ege Şaşmaz oynayacak muhtemelen Barış Akarsu'yu. Yani birbirlerine benziyorlar. Bir perukla biter zaten olay.
<laughs>
on sekiz Kasım iki bin yirmi ikide de vizyona girmesi bekleniyor filmin. Teaser'da pek bir şey göstermeseler de fena değildi. Ben de Barış Akarsu e, dizilerini ve müziklerini de gayet seven bir insanım.
Bakalım abi.
Kendisini
Bekliyoruz abi.
bekliyoruz. Beklemeye de devam edeceğiz. Belli bir sürede. Sanat camiasının çok önemli isimlerinden birine geçenlerde kaybettik, Cüneyt Arkın. Kendisi aramızdan ayrıldı. Mekanı cennet olsun. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin amin.
Perşembe günü e, cenaze namazına ben de katıldım. Usta sanatçımızı son yolculuğuna uğurladık.
Valla adam seksen beş yaşında da aynı havalılığı vardı ya.
Milletinin ve
Aynı cool'luğu, aynı havalılığı. Pek hiçbir filmini izlememişimdir.
önemli
Belki birkaç dakikasını görmüşümdür. E, gözüme çarpmıştır ama yani adam seksen beş yaşında bile hala aynı havalı, aynı o cool'luk, aynı o şey. Allah rahmet eylesin. Cüneyt abi. Cüneyt amca.
Türk milletinin ve sanat camiasının başı sağ olsun tekrardan.
Amin abi.
Kendisinin Kara Murat ve Battal Gazi gibi filmlerinden tekrar tekrar izleyeceğim ya. Ya bu hafta e, Cüneyt Arkın filmlerini tekrar izleme haftası olsun benim için.
Oğlum Cüneyt Arkın bizim Türk Rambo'muzdu ya.
Öyleydi.
Bizim Süpermen'imizdi ya.
Evet. Çok fazla yabancı sanatçıdan da şey aldı bu arada. Taziye mesajı aldı.
Alsın bir zahmet abi. Adam alır.
Yani çok bilinen bir insan zaten, hem içeride olsun hem dışarıda olsun. Türk sinemasına kattıkları yani tartışılamaz. Ben de bu ilk haberi gördüğümde Twitter'da uyanmıştım. Twitter'ı açtığımda direkt yazıyordu ve bayağı bir üzü-, üzmüştü beni.
E, Rüya görüyorsun sen. Rüya, kabus falan giriyor zannetmiştin. Ama maalesef gerçekti.
Yani ne yazık ki kendisini kaybettik. Koca, koca Çınar'ı kaybettik.
Dünyanın şartı abi. Dünyanın kuralı.
Koskoca Çınar.
Videonun sonu çok üzücü bitti ya.
Evet. Tam da burada kapatma vakti geldi.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Perdeler kapansın.
Tekrar Cüneyt Arkın'ı saygıyla anıyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.